Merhaba arkadaşlar, tam sayılarla çıkarma işlemi videomla karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi dersimize geçelim. Herkese başarılar.
Evet arkadaşlar, çıkarma işlemimiz nasıl yapılıyormuş? Hadi onu inceleyelim. Eksilen çıkanın ters işaretlisiyle toplanır. Yani arkadaşlar toplamaya çeviriyoruz. Nasıl? Şimdi burada eksi 4'ten eksi 3 çıkartılıyormuş arkadaşlar. Eksilen sayımız eksi 4. Çıkan sayımız ne? Eksi 3. Ters işaretlisiyle toplanır diyor. Hemen şöyle yapıyoruz. Eksilen sayımız aynen yazılıyor arkadaşlar. Ve toplamaya çeviriyoruz dedik ya. Şu çıkarma işlemini toplamaya çevirelim. Artı yapalım. Buranın işareti değiştiğinde şuranın da işareti değişiyor arkadaşlar. Bu arkadaş eksi 3'tü. Artı 3 olacak artık. Tamam mı? İşaret değişiyor. Ters işaretlisi, yani eksi olduğu için artı olacak. Artı olsaydı eksi olacaktı. Buraya dikkat edelim. Toplama işlemini çevirdik. Bu şekilde çevirdik. Peki artık toplama işlemini nasıl yaptığımızı biliyoruz. Bir önceki videoda anlattım arkadaşlar. Sıkıntınız varsa mutlaka o videoyu tekrar tekrar dinleyin. Çok iyi öğrenin. Şimdi burada arkadaşlar zıt işaretli oldukları için, işaretler farklı olduğu için ne yapıyorduk? Mutlak değeri büyük olandan küçük olanı çıkartıyorduk. Şimdi şöyle demiştim. Mutlak değer kafanızı karıştırıyorsa bunlar farklı işaretli olduğu için işaretlerine bakılmaksızın sayılar birbirinden çıkartılır. Yani 4'ten 3 çıkartılır. Kaç olur arkadaşlar? 4'ten 3 çıktığında 1 olur. Peki 4 mü büyüktür, 3 mü büyüktür? 4 büyüktür. 4'ün işaretine eksi. O zaman arkadaşlar buraya onun işareti konuluyor. Yani bu işlemimizin sonucu eksi 1'miş diyoruz. Şimdi aşağıdaki sorumuza bakalım. Eksi 6'dan artı 3 çıkartılacakmış. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplamaya çeviriyoruz. Yani eksilen sayı aynen yazılıyor. Şu eksiyi artı yapıyoruz. Toplamaya çevirdik. Ve arkadaşlar çıkan sayının ters işaretlisi alınıyor. Artı olduğu için bu artık eksi 3 olarak yazılacak. Tamam mı? Peki ne yapıyorduk? İşaretler aynı olduğunda işaretlerine bakmadan topluyorduk arkadaşlar. Toplama işlemi olduğu için işaretler aynı olduğunda 6, 3 daha 9. Peki ortak işaret ne? İkisinde de eksi olduğu için ortak işareti başa yazıyoruz. Yani bu işlemimizin sonucu da eksi 9'muş. Peki diğer sayfamıza bakalım.
Evet, 7'den 6 çıkacak arkadaşlar. Şimdi 7'den 6 çıktığında 1 olduğunu hepimiz biliyoruz ama biz bunu tam sayıyla aslında bu nasıl ifade ediliyor? Şu şekilde ifade ediliyor. Bu 7 aslında artı 7 demektir ama biz hani pozitif olanlara genelde başında artı yazmıyoruz. Artı 7 demektir. Eksi arada çıkarma işlemi var. Bu 6 ne demektir arkadaşlar? Aslında bu artı 6 demektir. Tamam mı? Bu artı 7'den artı 6 çıkartılacak demektir arkadaşlar. Ne yapıyorduk çıkarma işleminde? Burayı toplamaymış gibi yapıyoruz ve ters işaretlisini yazıyoruz şu şekilde. Tamam mı? Şu artıyı da ekledim. Bu şekilde oluyor. İşaretler farklı olduğunda ne yapıyorduk? 7'den 6'yı çıkartıyoruz. 1. Kim büyüktü? 7 büyük. Onun işaretine artı. Yani burası artı 1'dir diyoruz arkadaşlar. Peki şu örneğimizi tam sayılarla nasıl ifade edebiliriz? Burası eksi 8'miş. Eksi 8. Eksi çıkartılıyor. Çünkü eksi 8'den 1 çıkartılıyor. Eksi bu 1 aslında nedir? Artı 1'dir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çıkarma işlemini nasıl yapıyorduk? İlk sayımız aynen yazılıyordu, eksilen sayımız. Sonra bunu toplama işlemine çeviriyoruz. Şuradaki eksi artı oluyor. Buradaki artı da eksiye dönüyor arkadaşlar. Peki ne oldu? İşaretler artık aynı oldu. İşaretler aynı olduğunda toplama işlemi yapıyorduk. 8 ile 1'i topluyoruz. 9 ve ortak işareti yazıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde çıkarma işlemi yapılıyor. Evet. Çıkarma işlemimizi sayı pullarıyla nasıl yapıyoruz onu gösterelim. Burada eksi 4'ten eksi 3 çıkacakmış arkadaşlar. Şimdi sayı pullarımızı alalım. Bir pozitif pulumuz vardı. Şu. Bir de negatif pulumuz vardı. Bir de arkadaşlar sıfır çiftimiz vardı. Artı ile eksi pulun bir arada bulunması sıfırlıyordu. Buna sıfır çifti diyorduk. Peki arkadaşlar şimdi bakalım. Elimizde 4 tane negatif pul var. 2, 3 ve 4. Ne oluyormuş arkadaşlar? 3 tane negatif pul çıkartılıyormuş. Peki 3 tane negatif pulu çıkartalım. Şöyle şu üçünü alalım. Bunları çıkardık kutudan. Kutuda ne kaldı? Bir tane negatif pul kaldı. Gördüğünüz gibi bu işlemin sonucu eksi 1'miş deriz arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım.
Birinci kutumuzda ne var? 6 tane negatif pulumuz var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Peki ne oluyormuş? 3 tane pozitif pul çıkartılıyormuş. Bu kutumda pozitif pul yok ki. Değil mi arkadaşlar? Böyle durumda şöyle yapıyoruz. Hemen şu 6 tane negatif pulumu şuraya yazayım. Evet, 6 tanesini yazdım. Şimdi içinde 3 tane pozitif pulum yok. Ama ben nötr yapan şu 0 çiftim vardı ya. Yani 1 artı 1 eksi pul ekliyorum. 3 tane. 1 artı 1 eksi pul ekliyorum. 1 artı 1 eksi pul ekliyorum. Bunlar 0 çiftiydi. Yani bunların burada olması işlemi şu an değiştirmiyor değil mi? Bunlar zaten ikisi bir arada olduğunda 0 demekti. Ben bunları ekledim. Bunu niye yaptım? Çünkü 3 tane pozitif pul çıkarmam gerekiyordu. Elimde 3 tane pozitif pulum yoktu. O zaman ben 0 çiftini ekliyorum. Artık bu kutunun içinde ne var? Pozitif pulları var. Artık bunları çıkartabilirim. Yani 3 tane pozitif pul çıkacakmış ya arkadaşlar. Şu 3 tane pozitif pulu çıkardım, attım. Geriye ne kaldı? Bakın 2, 4, 6, 7, 8, 9 tane negatif pul kaldı. Hemen ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Gördüğünüz gibi bu işlemimizin sonucu da şöyle yapabiliriz. Eksi 9'muş deriz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Negatiften pozitif çıkıyorsa arkadaşlar nötr dediğimiz sıfır çiftini ekleyerek bu işlemi yapıyoruz. Tamam. Hemen diğer sayfamıza bakalım. Evet, burada da eksi 8'den 1 çıkartılacakmış. Yani elimde arkadaşlar 8 tane negatif pulum var. Evet, 8 tane negatif pulum varmış. Ne oluyor arkadaşlar? 1 çıkartılıyor. Yani bu aslında şu demek değil mi? Şunu da gösterelim, kafanız karışmasın. Eksi artı 1 demektir bu. Doğru mu? Çıkartılıyor. Bu 1 aslında artı 1 demektir. Bunun içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi pozitif pul yok. O zaman ben sıfır çiftini bir tane birli sıfır çifte ekleyebilirim. Çünkü bir tane ihtiyacım var ya. O yüzden birli sıfır çiftini ekledim.
Peki sonra ne olacak? Şu pozitif bir tane pozitif pul yani artı 1 çıkacakmış ya. Şunu ben çıkartacağım. Çıkardım. Geriye ne kaldı? Gördüğünüz gibi şurada 2, 4, 6, 8 bir de burada var 9 tane negatif pul kaldı. 6, 7, 8 ve 9. Yani bu işlemin sonucu arkadaşlar eksi 9'muş deriz. Pullarla da bu şekilde bulunuyor. Şimdi de çıkarma işlemini sayı doğrusunda gösterelim. Burada eksi 1'den artı 5 çıkartılacakmış arkadaşlar. Öncelikle ilk yapmamız gereken şey şu. Çıkarma işlemini toplama işlemine çeviriyoruz. Yani eksilen aynen kalıyor. Çıkan ters işaretlisiyle toplanıyor. Şu eksi artı oluyor. Artık toplama işlemi oluyor. Artı 5'te eksi 5 oluyor. İşaret değişti arkadaşlar. Şimdi işaretler aynıysa toplama işleminde ne oluyordu? Topluyorduk. 1 ile 5'i topluyorduk. 6 ve ortak işaret yazılıyordu. Ortak işaretimiz ne? İkisinde de ortak olan eksi. Bu işlemimizin sonucu eksi 6'ymış deriz. Şimdi bizi aslında sonuç şu an ilgilendirmiyor. Sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz ona bakalım. Şurayı yaptık. Şuna çevirdik arkadaşlar. Peki bu ne demektir? Bunu sayı doğrusunda gösterelim. Sıfır başlangıç noktası, sıfırdan başlıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi demek sola doğru git demek. Bir adım sola gidiyorum. Bir adım sola gittiğimde neredeyim? Eksi 1'deyim. Sonra ne oluyor? Bunun üstüne 5 adım daha, şu eksi demek sola git. 5 adım daha sola git demek oluyor. Tamam, 5 adım daha sola gidelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adım daha sola gidince eksi 6'da oluyorum. Gördüğünüz gibi. Peki başlangıçta sıfırdaydım. Sonra nereye geldim arkadaşlar? Eksi 6'ya geldim. Demek ki bu işlemimin sonucu eksi 6'ymış derim ve sayı doğrusunda da bu şekilde gösteririm. Arkadaşlar işlemler yukarıda gösteriliyor. Sonuçta aşağıda gösteriliyor sayı doğrusunda. Peki diğer sorumuza bakalım. Eksi 3'ten eksi 4 çıkartılacakmış. Önce bunu toplama işlemine çeviriyoruz. Nasıl? Eksi 3 aynen kalıyor. Şu eksi artıya dönüşüyor. Eksi 4 de artı 4'e dönüşüyor arkadaşlar. Peki sıfır başlangıç noktası, sıfırdan başlıyorum. Şu eksi demek ne demek? Sola doğru gideceğimi bana anlatıyor. Şuradaki eksi sola gideceğimi bana anlatıyor. Artı ise sağa gideceğimi bana anlatıyor. Peki ilk önce 3 adım sola bir gidelim. 3 adım sola git diyor. Sıfırdayım.
1, 2, 3. 3 adım sola gittiğimde gördüğünüz gibi eksi 3'te oldum. Sonra ne diyor bize? 4 birim sağa git diyor. Artı 4 olduğu için 4 birim sağa gidelim. 1, 2, 3 ve 4. Bakın 4. Sağa gidiyoruz. Eksi 3'teydik. 4 birim sağa gittik. Şuraya geldik arkadaşlar. Evet. Başta neredeydik en başta? 0'daydık. Sonra en sonki halimiz nerede? 1'de. Evet, sonuç da buraya yazılıyor. Yani demek ki sonucumuz artı 1'miş deriz arkadaşlar. Sayı doğrusunda da bu şekilde gösteriyoruz. Peki. Şimdi şu sorularımızı inceleyelim. Eksi 6 eksi a. Yani eksi 6'dan a çıkartılıyormuş. Eşittir diyor. Eksi 6 artı eksi 3 eşitliğine göre a kaçtır diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın toplamaya çevirmiş. Biz de isterseniz şurayı bir toplamaya çevirelim. Eksi 6 artı şu eksi artıya döndü ve a da işareti değişecek. Şu an a'nın işareti artıydı. Artık eksi a olacak. Buraya dikkat. Çıkarma işlemini toplama işlemine çevirdim. Eksi artı oldu. A'ydı. Eksi a oldu. İşaret değişti. Peki bu neye eşitmiş? Şuranın aynısını yazıyorum. Eksi 6 artı eksi 3'e eşitmiş. Peki bu iki durum birbirine eşitse bu ne demektir? Gördüğünüz gibi eksi 6, eksi 6 bunlar birbirine eşit. Ve eksi a eksi 3. Demek ki eksi a dediğim şey eksi 3'e eşitmiş arkadaşlar. Tamam, buraya dikkat edelim. Eksi a dediğim şey eksi 3'e eşitmiş. O zaman a nedir? Bakın ikisinde de eksi var. O zaman a dediğim şey 3'e eşittir diyorum. Buraya dikkat edelim. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Peki gelelim diğer soruya. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkını inceleyelim. Eksi 8, eksi 11. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Eksi 8'den 11 çıkar demektir değil mi? Yani artı 11 çıkar demektir bu aslında. Peki çıkarma işlemini ne yapıyorduk? Toplama işlemine çeviriyorduk artı ve şu çıkan sayının işareti değişiyordu. Eksi 11 oluyordu. Peki işaretler aynıysa toplama işleminde ne yapıyorduk? Normal toplama işlemimizi yapıyoruz. 11, 8 daha 19 diyoruz ve ortak işaret yazılıyor. İkisinde de ortak olan eksi olduğu için bu işlemin sonucu eksi 19'dur diyoruz. Ve A şıkkı işlemin sonucunu eksi 19 vermiş, doğrudur diyoruz. Bize yanlışı soruyordu. Peki B şıkkına bakalım.
B şıkkından da eksi 7'den eksi 5 çıkacakmış. Hemen bunu toplama işlemine çevirelim. Çıkarma işlemini toplama işlemine çeviriyoruz. Eksi de artı oldu ve çıkan sayı işaret değiştiriyor. Eksi 5 yani ne oluyor? Artı 5 oluyor. İşaretler farklıysa toplama işleminde ne yapıyorduk? İşaretlerine bakmaksızın 7'den 5'i çıkartıyorduk. Neydi arkadaşlar? 2. Peki 7 mi büyük, 5 mi büyük? 7 büyük. 7'nin işareti ne? Eksi. Bunun işaretini yazıyoruz başa. Bu işlemin sonucu neymiş? Eksi 2'ymiş. Bana ne olarak vermiş? Eksi 12 olarak vermiş. Yanlış. Aradığım şık B şıkkı ama diğerlerini de inceleyelim. C şıkkına bakalım. 15'ten eksi 1 çıkmış. Bu 15 aslında artı 15 demektir. Doğru mu? Artı 15'ten eksi 1'i çıkartıyoruz. Toplama işlemine çeviriyorum. Eksi artı oldu. Eksi 1 de artı 1 oldu. Yani 15'te 1'i topla diyor. 16 ortak işarette artı olduğu için artı 16 ya da 16. Yani C şıkkı da doğrudur diyoruz. D şıkkına bakalım. 20'den 3 çıkartılacakmış. Peki ne yapıyorduk biz bunu arkadaşlar? Toplama işlemine çeviriyoruz eksiği. Artı diyoruz ve artı 3 de eksi 3'e çevriliyor. Bu ne demektir? İşaretler farklı olduğunda 20'den 3'ü çıkar. 17. Peki 20 mi büyük, 3 mü büyük? 20 büyük işaretini artı. Bunun işaretini başa yazıyoruz. Artı 17. Yani 17. D şıkkı da doğrudur. B şıkkı yanlış olan şıktı. Aradığım cevap B şıkkıdır diyoruz. Peki bu soruları ben çözdüm. Şimdi artık arkadaşlar sıra sizde. Bakalım bu soruları nasıl çözeceksiniz? Cevap anahtarını açıklamalar kısmında vereceğim. Belki bir sonraki videoda da çözümlerini yaparım. Sizden cevapları bekliyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.